Merhaba arkadaşlar, Coğrafya 12. sınıf çatışma bölgeleri konusuyla karşınızdayım. Bu konunun arkadaşlar biliyorsunuz ki zaten AYT konusu olduğunu biliyorsunuz. Güncel bir konudur. Yorumlamaya açık bir konu olduğunu bilin. Başlayalım arkadaşlar, çatışma bölgeleri. Öncelikle arkadaşlar çatışmanın nedenleri nelerdir? Arkadaşlar çatışmanın iki türlü nedeni var. Birincisi işte doğal nedenler, ikincisi ise beşeri ve ekonomik nedenlerden dolayı arkadaşlar çatışma oluşuyor. Doğal nedenler içerisinde arkadaşlar su kaynakları paylaşımı, işte yeraltı kaynakları, işte madenler, petrol, bunun paylaşımı, işte enerji kaynaklarının paylaşımı ve arkadaşlar toprak paylaşımı doğal nedenler içerisine dahil edilmektedir. Bunun dışında da arkadaşlar beşeri ve ekonomik nedenler, <clears throat> sınır sorunları, işte arkadaşlar ekonomik sorunlar, bağımsızlık isteği, önemli ulaşım yollarının kontrolü, geçmişe dayalı sorunlar ve arkadaşlar siyasi ve ekonomik farklılıklar gibi nedenler ise beşeri ve ekonomik sorunlar içerisindedir diyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk olarak Irak sorunundan başlayalım. Irak denince zaten aklımıza gelecek olan sorun nedir? Petrol sorunudur. Şimdi Irak önemli petrol rezervlerinden dolayı arkadaşlar yakın geçmişte, yani yakın bir tarihte Orta Doğu'nun en büyük çatışma bölgelerinden biri haline gelmiştir. Şimdi nasıl olmuştur arkadaşlar? 1990'da Irak ne yapıyor? Gidiyor Kuveyt'i işgal ediyor. Daha sonra arkadaşlar Kuveyt'i işgal edince İran'da arkadaşlar olaya dahil oluyor. Bu defa arkadaşlar Irak ve İran savaşları başlamış oluyor. Bu savaş arkadaşlar kaynaklarda Körfez Hareketi olarak da çıkıyor. İşte bazen televizyonlarda arkadaşlar haber olarak da çıkar Körfez Hareketi sonucunda gibi. Irak ve İran'ın arkadaşlar birbirine küs olduğunu bilin. ABD ise arkadaşlar ne olmuştur? 2003 yılında Irak'ı işgal etmiş ve bölgedeki çatışmalar günümüze kadar devam etmiştir ve Irak arkadaşlar şöyle söyleyelim bir türlü kendini toparlayamamıştır diyoruz. Nedeni petrol sorunudur. Şimdi Afganistan sorununa geldik. Afganistan yine arkadaşlar yakın dönem, yakın tarihte Afganistan son 100 yıl içerisinde önemli çatışma ve işgallere sahne olmuştur. Özellikle niçin arkadaşlar Afganistan? Afganistan'da ne alıp veremedikleri var? Arkadaşlar Hazar ve Orta Asya petrollerinin taşınması konusunda stratejik öneme sahiptir. Düğüm noktasından biridir Afganistan.
Bu sebepten dolayı arkadaşlar Afganistan'da da arkadaşlar sürekli bir çatışma alanı vardır. Afganistan 1979 yılında arkadaşlar Sovyetler Birliği yani Rusya tarafından ne yapılmış? İşgal edilmiştir. 2001 yılında ise arkadaşlar ABD müdahalesine uğramıştır diyoruz. Yemen sorunu. Arkadaşlar burada ne oluyor? Şimdi Aden Körfezi'nin kontrolünün bu bölgede olması. Aden Körfezi demek arkadaşlar önemli boğazlar demektir aslında. İşte Hürmüz Boğazı, Babülmendep Boğazı arkadaşlar önemli boğazlardır bunlar. Kontrolün bu bölgede olması Yemen'de işte sık sık çatışmalara neden olmuştur. Biliyorsunuz ki bunlar da <clears throat> stratejik öneme sahip olan petrol sevkiyatının yapıldığı bir yerdir Aden Körfezi. 2011 yılında meydana gelen bir ayaklanma oldu arkadaşlar. Yani yeni dönem ve Yemen krizi ortaya çıkmıştır. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, onun dışında Bahreyn, Kuveyt, İran arkadaşlar hepsi çatışmaya müdahil olmuştur ve bu sorun uluslararası bir boyut kazanmıştır ve Yemen sorunu ortaya çıkmıştır. Geldik İsrail ve Filistin sorununa. Arkadaşlar Filistin toprakları üzerinde 1948 yılında biliyorsunuz ki bir İsrail devleti kuruldu. Şimdi bu devlet ne yaptı arkadaşlar? Yayılmacı bir politika izledi. Günümüze kadar da işte ne oldu arkadaşlar? Buranın bir çatışma sahası haline gelmesine neden oldu. <clears throat> Şimdi İsrail arkadaşlar ne yapıyor? Kudüs'ü işgal ediyor. Ve 2017 yılında ise ABD direkt Kudüs'ü İsrail'in başkenti olarak tanıdı. Bu durum arkadaşlar çatışmaları, sorunları daha da arttırmıştır diyoruz. Ne dedik arkadaşlar? İsrail-Filistin sorunu bana göre İslamiyet'in kanayan yarasıdır diyoruz. Geldik Suriye sorununa. Arkadaşlar 2011 yılında işte Suriye'de çatışmalar başlamış ve günümüze kadar da arkadaşlar ne olmuştur? Bu çatışmalar artmıştır. Rejime karşıdır arkadaşlar. Rejime karşı yapılmış olan bir çatışma olduğunu bilin. Ülkemiz çatışmalardan kaçan arkadaşlar milyonlarca Suriyeli ne yapmıştır? Kapılarını açmıştır arkadaşlar. Ev sahipliği yapmıştır diyoruz. Bir diğer sorun ise arkadaşlar nedir? Venezuela sorunu. Şimdi Venezuela demek arkadaşlar petrol demektir. Dünyada petrol zengini ülkeler arasında arkadaşlar hani ilk onda sıralanabiliyor Venezuela.
Petrol fiyatlarının düşmesiyle ekonomik sorunlar yaşayan Venezuela'da hükümet ve muhalefet arasında çatışma başlamış ve bunun sonucunda doğan ekonomik ve siyasi kriz günümüze kadar da devam etmiştir. Şimdi Venezuela söz konusu olunca arkadaşlar tabii ki dış devletlerde bir ABD'si olsun, bir İngiliz'i olsun müdahil olacaklardır. Hani burada belirtmedik ama hani başlı başına arkadaşlar uluslararası bir sorun olarak karşılarına çıkmıştır ve hala da günümüzde devam etmiştir bu sorun. Geldik Doğu Türkistan arkadaşlar sorununa. Şimdi burayı anlatırken evet Çin zaten dünyaya koronavirüsünü yayarak hepimizin böyle bir nefretini kazandı. Bir de zaten Doğu Türkistan'a yapmış olduğu zulüm karşısında arkadaşlar ne yazık ki biz önceden de Çin'e böyle çok bir sempati duymuyorduk. Doğu Türkistan'da arkadaşlar öncelikle Doğu Türkistan coğrafi konumu itibariyle stratejik ve jeopolitik bir öneme sahiptir. Şimdi Doğu Türkistan 1949'da Çin'de kurulan hükümetin kontrolünün altına girmiştir. Aslında Çin işgal etmiştir orayı. Çin Doğu Türkistan'daki özellikle Müslüman arkadaşlar Uygur Türklerini asimile etmek istiyor. Hani ya Budizm ya işte Konfüçyüs gibi arkadaşlar dinlerine kendince arkadaşlar inanışlarına çevirmek istiyor. Bunun için de arkadaşlar ne yapıyor? Birçok zulme maruz kalıyorlar. Doğu Türkistan'daki arkadaşlar etnik, bu önemlidir. Etnik çatışmalar günümüzde de devam etmektedir diyoruz. Geldik Azerbaycan, Ermenistan yani Karabağ sorununa. Karabağ bölgesinin Ermenistan tarafından işgal edilmesiyle çatışmalar başlamıştır diyoruz. İki ülke arasında yaşanan arkadaşlar çatışmalar hala günümüzde de belli aralıklarla devam etmektedir diyoruz. Arkadaşlar son olarak da Azerbaycan, Ermenistan yani Karabağ sorunuyla arkadaşlar çatışma bölgeleriyle ilgili olan kısmını tamamlamış olduk diyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.